Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Dan the Man oynayacağız ama şey gelmiş. Jetpack Joyride anlaşmalığı gelmiş. Bu daha önce de gelmişti. O zamanlar ben tabi bırakmıştım oyunu. Bayağı eskiden oynuyordum ben bu oyunu. Yani şimdiden başlamadım. Bu hesapta zaten bayağı geliştim. Gördüğünüz gibi her şey max falan. Yani Robo Barim bile var. Onun için bu hep çok eğlenceli olacak. Benim karakterim var bunlara. Zaten ben de Robo Barry olduğu için bana bilim adamı bilmem ne bilmem ne veriyor. Görevler. Şu seviyeleri yapmak istiyorum ben. İki tane varmış zaten. Bu bölüm seviyeyi temizle. Evet. Bakalım. Bu müzik çok iyi ya. Bu da çok iyi. Evet. Geçelim buraya. Oo. Oğlum burada bayağı para kazanır lan. Beta. Beta mı ne oldu? Bakamadım. O adamlar geri çekiyor oğlum. Bunlar birbirine vurabiliyor mu? Çok hızlı koşuyorlar bunlar. Al sana dostum. Kaçta. Sen de. Hadi bay bay. Kaç çıkar şunları bir. Çok eğlenceli yapmışlar ya. Al. Bam. Allah. Aa varmış lan. Korktum. Onu nasıl alacağım bilmiyorum. Oo. Arkadaşlar bulduğum bug'ı da göstereyim mi size? Böyle. Ay pardon, şöyle oluyor. Dur ya, adamları vurunca onu. Sen bir öl. Heh. Bakın böyle uçabiliyoruz. Yüksek yerlerde işe yarıyor. Allah.
Ay. Şeyler gelip duruyor. Ah. Çok vuruyor bir de bunlar. Bir aşağı düşün. Kaç gündür oynamıyorum oyunu. Oyuna bir gireyim dedim. Macera modu kasıyorum ben. Hikaye modunu bitirdim. Macera modunu bitirince de zaten bize şey verecek. Tüm kupaları toplarsak. Neydi onun adı? Aa, ben varım. Ya bu tam ben değil lan. Ya gel lan. Kendim de volta atıyorum. Görmedi ha. Kaç tane sıktım herife. Aa, öldü. Ölmemiş de olabilir. Ya bu kadar kolay ölmez. Daha birinci bölümdeyiz. Alalım. Evet, çok eğlenceli bir... Aa, bitirdik. Aa, jetpack. Ben bir tamamlandı. Normal hikaye bölümü gibi yapmışlar. Aldık. Oyun biraz kastı. Heh. 200 altın direkt laps diye verdi bize. Tamam, bu şey kolaymış zaten. Aa doğru, bana çok avatar da veremez. Avatar veremez bana çünkü bende avatarları da var zaten bunun, bakın. Ha, avatarı var bende bunun. Hem bu var hem de bu var. Yani o yüzden bana çok bir şey veremez oyun. Etkinlik içine bakalım. Burada neler varmış. Profesör, doktor. Bir şeyler, bir şeyler. Boş ver. Biz devam edelim. Oyna. Evet. Hayır. Bu oyunda çok agresif olmamız gerek.